Akşamlar. Hayırlı iftarların olsun.
Sağ ol ablam.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım İstanbul Çekmeköy'den.
Merhabalar, sağ olun.
Merhabalar başkanım.
Teşekkür
Genel Başkanı Sayın Mustafa
Lillahi Teala'l Fatiha.
Konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Atilla Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Protokol üyeleri ve değerli hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ramazan birliktir, berekettir, kardeşliktir. Sizlerle birlikte bu kardeşlik sofrasını paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz yıl bu zamanlarda yine bu kürsüden sizlere belediye başkanı adayı olarak seslenmiştim. Şimdi ise Lapseki Belediye Başkanı olarak karşınızdayım. Görüyorum ki bizlere olan güveniniz ve desteğiniz daha da artmış. Bizler de bu güveni boşa çıkarmamak adına Lapseki için var gücümüzle gece gündüz demeden çalışmaya ve üretmeye devam ediyoruz. Şeffaf ve iyi belediyecilik anlayışı ile de ilçemizi hak ettiği yere taşımak için çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Söz verdiğimiz gibi göreve geldiğimiz ilk günden bugüne hiçbir ayrım yapmaksızın tüm hemşehrilerimizi kucaklayan eşit ve adil bir yönetim anlayışı ile yaklaşık bir yıl tamamlamış bulunuyoruz. Önümüzdeki süreçte de aynı kararlılık ve azimle hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu anlamlı günde yanımızda olan Sayın Genel Başkanımıza, belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize, tüm teşkilat mensuplarımıza, davetimize katılan değerli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Konuşmaları için Belediye Başkanımız Sayın Atilla Öztürk'e teşekkür ederiz.
Konuşmasını yapmak üzere Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Rıdvan Uz'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, kıymetli belediye başkanlarım, genel merkez yöneticilerimiz, genel başkan yardımcılarımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, uzaktan yakından soframıza buyurarak, buyurarak gelen kıymetli hemşerilerim, değerli Lapsekililer, hepinizi saygı ve sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün aramızda genel başkanımız var. Sayın Müsavat Dervişoğlu, kürsüyü ona bırakacağım. Ona bırakmadan önce bir iki kelam etmek istiyorum. Lapseki, Çanakkale, tarihin, Cumhuriyet'in ön sözünün yazıldığı bu topraklarda, Süleyman Şah'ın Anadolu'dan Rumeli'ye geçtiği bu topraklarda, bu kutsal beldede bu güzel insanlarla bir arada olmak elbette çok kıymetli ve değerli. Şunun için söylüyorum, sizlerin helal oylarınızla burada bir belediye başkanı seçtiniz. Hep beraber bu işe, bu, ya bu işi bu arkadaşımız yapar dediniz ve onu seçtiniz. Bir haftadır Lapseki'ye gelip gidiyoruz. Hem esnaf ziyareti yapıyoruz hem sizlerle görüşüyoruz. Herkesin ağzında aynı nakarat. İyi ki biz bu arkadaşı seçmişiz. Allah razı olsun, Lapseki'ye hizmet ediyor. Bundan dolayı çok memnunuz diyorlar. Şimdi bu kadar güzel kalabalığı yakalamışken bir de ben sorayım. Sayın Belediye Başkanım Atilla Öztürk'ten memnun muyuz efendim? Evet, Allah bizleri sizlere karşı mahcup etmedi. Biz size mahcup olmadık. Niye? Çünkü çok güzel bir aday ve kadroyla huzurlarınızdaydık. Şimdi memleketin durumunu görüyorsunuz. Bir tarafta ticari anlamda açmazlık, bir tarafta da siyaseten akıl erdirilemeyen ayak oyunları yapılıyor. Tüm bu süreci hep birlikte yaşıyoruz. Bu sürece nasıl Lapseki'de biz hizmet istiyoruz, bu süreçte bundan sonra hizmet görmek istiyoruz diyorsanız sizlerden bir ricam, bir isteğim, bir istirhamım var. Hatta Çanakkale olarak hepimize düşen bir sorumluluk ve görev var.
Bu görevde Lapseki gibi memleketi düzeltmek. Bunun için de buna talip bir genel başkanımız var ve bunu yapacak bir kadroya sahibiz Allah'ın izniyle. Bunu sizden istirham ediyorum. Bu ateşi, bu iyilik ateşini Çanakkale'den yakalım. Türkiye'yi, memleketi hep birlikte düze çıkaralım arzusundayız. Bu Ramazan-ı Şerif olması dolayısıyla biz tabii sizlerle devamlı bir aradayız ama Ramazan'ın ruhuna da uygun inşallah dua edelim. Cenab-ı Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bu vesileyle biz bugün çok onurluyuz İYİ Parti ailesi olarak. Çünkü genel başkanımız bizimle beraber, bizim yanı başımızda ve sizlerle beraber aynı sofraya, aynı yemeğe kaşık sallıyorlar. Bundan dolayı çok çok mutluyuz. Bunu bir kez daha vurguluyorum ve ben bu şerefe nail olmak üzere Sayın İYİ Parti Genel Başkanı'nı, Sayın Müsavat Dervişoğlu'nu kürsüye arz ediyorum efendim. Buyursunlar.
Vatanı dert edip yanan kardeşim, duvarları yıkıp gelen kardeşim, bayrağı teslim aldık, haydi.
Evet. Allah kabul etsin. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Cenab-ı Hak tuttuğunuz oruçları kabul, ibadetlerinizi makbul eylesin. Burayı şereflendiren herkese şahsım ve partim adına şükranlarımı sunuyorum. Çanakkale Belediye Başkanımız burada. Ee, beni onurlandırdılar. Kendisine de huzurunuzda şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi en içten duygularımla, sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Sevgili Belediye Başkanımız, değerli kardeşim Atilla Öztürk Bey'e helal sofrasını Lapsekilerle birlikte bizimle de paylaşmış olması münasebetiyle teşekkür ediyorum. Yüksek katkıları nedeniyle de belediye başka, başka ilçelerden gelen belediye başkanlarıma e, yine yine teşekkürlerimi ve takdirlerimi bildiriyorum. Ayrıca parti teşkilatımız da belediye başkanımız, belediye başkanımızın sofrasının konuğu olmuş. Bu güzel gecede onlarla birlikte, birlikte olmanın bahtiyarlığını yaşıyorum. Çanakkale sadece benim için değil, Türkiye için önemli bir yer. Burada bundan yüz on yıl önce verilen mücadele aslına bakarsanız kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ön sözüdür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmadan önce verilen kurtuluş mücadelesi, Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkması aslında bin dokuz yüz on beşte zuhur eden Çanakkale ruhunun bir neticesidir. Çanakkale, Türkiye'yi geçilmez kılan iradenin adıdır. Çanakkale'yi geçemeyenler bugün iyi bilsinler ki Türkiye'yi de asla geçemeyeceklerdir. Her gün yeni yeni olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu sofralar bereket sofraları. Bu sofraların şeref konuğu yok. Çünkü iftar sofralarının şerefi Ramazan ayının bereketinden menkuldür. O sebeple ben kendimi burada bir misafir olarak değil, ev sahibi olarak telakki ediyorum. Bana bu duyguyu yaşatmış olmanız münasebetiyle hüsnü kabulünüz, misafirperverliğiniz ve kadir şinaslığınız için de bütün Lapsekili hemşehrilerime şükranlarımı bildiriyorum. Bir belediye başkanı aslında insanları kaynaştırabiliyor. Farklı farklı siyasi görüşlere ait olan insanları bir ve birlikte kılabiliyor. Hangi kökten gelirse gelsin, hangi ideolojik müktesebata mensup olursa olsun, eğer onun sevdası yaşadığı kenti var edebilmek ve yüceltmekse, o insanları birleştirip kaynaştırabilmeye muvaffak olabiliyor. İyi insanların olduğu yerde kutuplaşmak yerine kucaklaşmak hüküm sürüyor. Kavga etmek yerine adabıyla sürdürülen tartışmalar neşet edebiliyor. Eğer Çanakkale'de düne kadar bizim partimize mensup bir belediye başkan adayı iken bugün bütün Lapseki'nin belediye başkanı olmayı hak etmiş bir arkadaşımız varsa ve buna layıkse, onun Lapseki'de yaptığını Türkiye'de yapmak da bizim boynumuzun borcu olsun inşallah.
Bir kişi yapabiliyor işte. Bir kişi bütün siyasi partileri birleştirebiliyor. Farklı ideolojik kökten gelenleri bir araya getirebiliyor. Farklı etnik kökenlerden gelenleri bir araya getirebiliyor. Farklı mezheplerden olanları bir araya getirebilmek onun açısından kolay hale gelebiliyorsa bütün bunları Türkiye'de gerçekleştirebilmek de mümkün. Ama bunun yapılabilmesi için adalet duygusunun hakim olması, hakim hale getirilmesi, herkesin kendisini adil bir toplumda yaşıyor gibi hissetmesi lazımdır. İçinde yaşadığımız günlerde olup bitenlere baktığımızda üzülerek söylüyorum ki yurdun her karış noktasına artık adaletsizlik, haksızlık ve hukuksuzluk hakim olmuştur. Haksızlığın, hukuksuzluğun olmadığı yerde adalet duygusu zedelenir. Adalet duygusunun zedelendiği toplumlarda da zedelenmemiş hiçbir müessese kalmaz. O sebeple devletin dini madem ki adalettir, bu mübarek gecede bu ülkeyi yönettiğini zannedenlere buradan sesleniyorum. Adaletle hükmedin, adaletle yönetin. Aksi takdirde hem ülkenize hem de inançlarınıza ihanet etmiş olmak durumuyla karşı karşıya kalırsınız. Soruşturmalar yapılıyor, kovuşturmalar yapılıyor, yargılamalar yapılıyor. on bir aylık genel başkanım, adliye koridorlarından kendimi kurtaramadım. Her gün bir haksızlığa uğramış insanın yanında saf tutmak mecburiyetindeyim. Ya adliyedeyim, ya karakoldayım, ya cezaevi ziyaretindeyim. Burası nasıl bir ülke oldu? Siyasetçi kendisine yöneltilmiş isnat ve iddialardan kendini kurtaramıyor. Belediye başkanlarının hakkında soruşturmalar, kovuşturmalar, yargılamalar yapılıyor. Sokakta gezen insan devlet tarafından adliyeye davet edildiğinde kendisini hukukun güvencesinde hissedemiyor.
Benim kendimi hukukun güvencesinde hissedemediğim bir ülkede vatandaş ne yapsın? Sonra bana soruyorlar, her mağdurun yanında senin ne işin var diye. İşin diyorlar, arkasını biliyor musun acaba? Ben önüne arkasına bakmıyorum sevgili Lapsekililer. Bu hükümet iş başına geldiği günden beri yargılamaların adil olmadığını, soruşturmaların hakkaniyetli olmadığını bildiğim için hakkı gasp edilmiş her kişinin ve onun ailesinin yanında durmayı insani ve vicdani bir görev addediyorum. Yoksa bu olup bitenlerin hiçbirinin yabancısı değiliz biz. Neler yaşadık, geride bıraktığımız dönemde neler gördük. Hatırlayın, biz ihtilal mahkemeleri gördük. Yargılamaların, sorgulamaların nasıl yapıldığını biliyoruz. Biz kumpas davaları gördük. Teröristlerin gizli tanıklığında bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nın terörist olarak adalet huzuruna çıkarıldığına şahit olduk. Bu filmi yeni görmüyoruz. Biz bu filmi daha önceden de izlemiştik. Dün İzmir'de söyledim, bugün de söylüyorum. Bunu yapanları halka şikayet ediyorum. Ama asla ve kata onlardan adalet ve merhamet dilenmiyorum. Gün gelecek bunların, yani bu ülkeye yaptıklarının hesabını sormak bizim görevimiz olacak. Bunu halkla paylaşmak için anlatıyorum. Bugünlerde geçecektir. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin inşa edildiği fabrika ayarlarına geri dönecektir. Çanakkale zaferiyle başladık sohbetimize. Evet, Çanakkale'nin oluşturduğu ruhtur Cumhuriyet'in ön sözü. Burada tecelli etmiş iradedir işin aslı. Bu iradenin bu milletin kahramanlarına yüklediği sorumluluktur işin esası. Onun için tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de hem Lapsekili hem de Çanakkale'li büyük yükleri omuzlamak mecburiyetinde kalmışlardır. Bakın, Türkiye'yi geçilmez kılan sizlersiniz.
Çanakkale'yi nasıl geçilmez kıldıysanız tarihe Türkiye'nin geçilemeyeceğini şerh edenler de sizlersiniz. Burada oluşturduğunuz birlik ruhuyla, burada oluşturduğunuz kardeşlik hukukuyla, burada hakkıyla aradığınız adalet duygusuyla Türkiye'ye yeniden örnek olacağınıza yürekten inanıyorum. Çanakkale ruhu Türkiye'nin ruhu olduğu için de geleceğe dair umutlanıyorum. Toplumun sinir uçlarına bastılar. Her yerde bir takım olaylar, bir takım hadiseler, bir takım protestolar yaşanıyor. Üniversitelerimizde boykotlar başladı. Gencecik evlatlarımız yollara döküldü. Herkes zannediyor ki bütün bu olaylar bir merkezden yönetiliyor. Hayır, bütün bu olaylar aslında Türkiye iyi yönetilmediği için değil. Yani aslına bakarsanız hiç yönetilemediği için yaşanıyor. Meydanlarda insanlar haksızlığa baş kaldırmak üzere toplanıyor. Meydanlarda sadece insanlarımız adaletsizliğe isyanından bulunmuyor. Yani bir takım soruşturmalara bağlı olarak birileri tutuklandı, birilerinin hakkında yargılama var. Bunlar da adil olmayan bir düzen içerisinde gerçekleşiyor diye o protestolara katılmıyor. Başka gerekçeleri de var. Emekli, dul, yetim tenceresini kaynatamıyor. En büyük adaletsizliğin mutfakta yaşandığını gördüğü için meydanları dolduruyor. Gençlerimiz geleceklerini vize kuyruklarında arıyorlar. Uğruna her şeyi vermeye razı oldukları bu güzelim ülkede kendileri namı hesabına bir gelecek inşa edemiyorlar. O sebeple isyan ediyorlar. Bunu bir adaletsizlik addediyorlar. Onun için meydanları dolduruyorlar. Dar ve sabit gelirli, asgari... Ne diyorsun? Ne yapayım? Gel gel. Bırak, bırak, bırak abi, sakin ol. Bak gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel tutmayın vatandaşı. Torbayı ver, torbayı. Sen benim elimi öpme. Bu memlekette elini öptürenlerin eteklerini öpmeye kalkışanlarla benim işim yok.
Sen tut, vatandaşı tutma. Bak benim kardeşime Yozgatlıymış. Lapseki'de. Ya dur ben seni anlatıyorum dur. Bak ama, ama anlatıyorum. Belediye başkanımın kurduğu helal iftar sofrasından hanesine yemek götürüyor. Utan Recep Tayyip Erdoğan, utan! Tamam. Doğru götürün kardeşimi, vatandaşımızı doğru götürün. İşte Türkiye bu hale gelmiş. İşte Türkiye bu hale gelmiş, siz Müsavat Dervişoğlu konuşsun diye bekliyorsunuz. Memleket konuşuyor, vatandaş feryat ediyor. Bu sesi duymayanlara yazıklar olsun diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu güzel akşamın güzelliğinin Türkiye'yi aydınlatmasını temenni ediyorum. İyi ki varsınız. Misafirperverliğiniz, kadirşinaslığınız ve hoşgörünüz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Birliğimiz daim, cumhuriyetimiz kaim olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.